İstanbul'da Haliç ve Balat'taki tarihi evler restore edildi. Yepyeni bir görünüme bürünen tarihi evler görenleri hayran bıraktı.
Nasıl buldunuz burayı, rengarenk bir ortam?
Çok rengarenk, çok insanın enerjisini yükselten bir ortam.
Sarı, lacivert, pembe, mavi, kırmızı. Tarihi evler rengarenk boyandı. Haliç, Balat, Lonca ziyaretçi akınına uğradı.
Evlerin cephesinde yapılan çalışmadan sonra sokaklar rengarenk oldu. Haliyle hem yerli hem de yabancı turistlerin yoğun ilgisini çekti.
Kocaeli'den geliyoruz.
Kocaeli'den buraya mı geldiniz?
Evet, burası için geldik.
Ne için?
Balat'ı görmek için geldik.
Çok merak ediyordunuz.
Merak ediyorduk, güzel olduğunu duyduk.
İlk defa.
Evet, ilk defa geldik.
Peki nasıl buldunuz?
Güzel, evler renkli.
İstanbul Fatih'te beş farklı noktada evlerin cepheleri yenilendi.
Terk edilmiş, harabeye dönmüş, kendi kaderine bırakılmış birçok ev yapılan rehabilitasyon çalışmasıyla birlikte yeniden hayat buldu. Eşsiz bir tarihe sahip olan Balat aynı zamanda rengarenk bir görünüme kavuştu.
Fatih Belediyesi tarafından yapılan çalışmayla rengarenk olan evler cazibe merkezi oldu.
Bir sloganımız var biz, bizim Fatih'e yeni bir hayat geldi diye bu slogan. Evet, bu yaptığımız e, proje ve bu çalışmalar gerçekten Fatih'e ayrı bir heyecan getirdi. Bunların hepsi aynı zamanda binaların birçoğu sivil mimari unsurlar bunlar. Yani e, bunlar tescilli eserler. E bunların tabii bu proje kapsamında e, düzenlenmesi, boyanması, arındırılması ayrıca şehre çok farklı bir silüet getirdi.
Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan, bölgede yaşamın korunmasını istiyoruz dedi.
Daha önce yaptığım işler gereği olarak da artık dünyanın birçok kentinde turizm sadece bir turizm bölgesi cazibesi yok. Burası aynı zamanda bakın hemen burada insanlarımız kadim bir şekilde elli yıldır, yüz yıldır bu semtte yaşayan insanlar var. Bir tarafta gelip buraya gezen insanlar var. Bölgenin tamamının turizm bölgesi olmasını zaten istemiyoruz. Yani buranın bir oteller bölgesi olmasını istemiyoruz.
Balat'ın yeni görünümü fotoğraf tutkunlarının da dikkatini çekti. Fatih'te üç binin üzerinde bina rehabilite edilecek.